Merhaba, Özel Aktif Hastanesi'ndeyiz. 60 saniyede sağlık programımıza hoş geldiniz. Lütfen bizlere sorularınızı yazın. DM'den yazabilirsiniz. Ayşen Tüzün Ataç sosyal medyamızdan yazabilirsiniz. Bu programları lütfen siz yönetin istiyoruz. Ve hemen yanımda nükleer tıp uzmanımız uzman doktor Fatih Geçer var.
Evet.
Hemen sorumuz geliyor. Gelsin mi?
Gelsin.
Kalp sintigrafisi ne durumlarda istenir?
Şöyle, kalp sintigrafisi kardiyoloji bölümünün yönlendirmesiyle bizim yaptığımız bir tetkiktir.
Hı hı.
Sintigrafi bölümünde zaten en çok kalp sintigrafisi üzerinde yoğunlaşıyoruz.
Hı hı.
Kalp damar hastalıklarının tanısında, efor testi yapamayan hastaların kalp durumunun değerlendirilmesinde kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle, kalp sintigrafisi iki şekilde yapılabiliyor.
Hı hı.
Biri efor testi uyguladıktan sonra düşük doz radyoaktif madde uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Diğer kısmında hiç efor testi yapamayan hastada farmakolojik stres dediğimiz hastaya damar yoluyla kalbi yoracak bir ilaç uyguladıktan sonra test yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra yarım saat 40 dakikalık bir dinlenme süresinden sonra cihazda 10 dakikalık çekim alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gereken hastalarda ikinci, üçüncü çekimler alarak görüntülemeyi tamamlayabiliyoruz.
Yapılabiliyor. Hı hı.
Aslında prosedür olarak 2-3 saatlik bir prosedür ama görüntülememiz 10 dakika sürüyor.
Hı hı.
Bu çekim, evet, yani iyi bir bilgi veriyor.
Kolay bir işlem.
Anjiyo öncesi kalbin genel bir durumunu net bir şekilde değerlendirmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Kalp sintigrafisinin genel değerlendirmesinde kalp duvarının kanlanmasına bakıyoruz.
Hı hı.
Kalp kasının hareketleri, genel çalışma oranının net bir şekilde ortaya konduğu bir çalışma gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bunun sonucunda hastanın anjiyo ihtiyacı olup olmadığını değerlendiriyoruz ve ameliyat öncesi risk değerlendirmesini yapabiliyoruz.
Hı hı. Çok önemli bir görüntüleme.
Bir görüntüleme.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve Yalova'nın tek sintigrafi çekilen yeri Özel Aktif Hastanesi. Bunu da lütfen belirtelim değil mi hocam?
Evet, kardiyoloji doktorlarından tetkiklerini bekliyoruz.
Evet. Ve bir sonraki programa kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.